Ne olacak bu gençliğin hali bir cümle kullandım. Bugünler iyi günler. Bakın buradan şu an ekranları başında bizi izleyen anne ve babalara söylüyorum. Şu an sahip olduğunuz çocukların kıymetini bilin. Bunlar iyi günler. İşletme sahiplerine buradan sesleniyorum. Fabrikatörlere sesleniyorum. Sanayicilere sesleniyorum. Kamu yöneticilerine sesleniyorum. Şu an çalıştırdığınız personeller iyi bir personel. Önümüzdeki üç, beş, sekiz, on yıl içerisinde işe yeni başlayan gençleri daha görmediniz. Göreceksiniz. Büyük problemler yaşayacaksınız. Sorunlar yaşayacaksınız. Bunlar iyi günler. Telefonu bırakabilecek kaç baba yiğit var? Öğretmen arkadaşım çalışma yaptı. Liseli gençlere bir hafta televizyonda, telefondan ve tabletten, sosyal medyadan uzak durma çalışması yaptı. Bir hafta sonra duygularını yazın dedi. Mektupları gösterdi. Yazmış delikanlı. Keşke diri diri beni toprağa gömseydiniz de bana bunu yapmasaydınız.
Subhanallah.
Bu yeni nesil evlenmek istemiyor. E, TÜİK açıkladı. Benim de çarşamba günü TÜİK'te seminerim vardı. Personeline eğitimim vardı Ankara'da. TÜİK açıkladı. iki bin on sekiz yılında boşanmalarda yüzde yirmi beş artış, evliliklerde yüzde on beşe yakın düşüş var. Yani evlenmede düşüş var. Evlenmiyor kimse. Evlenenler de boşanıyor. Bak gençlik evlenmek istemiyor. Niye evlenmek istemiyor? Şu, evlenirse de bir ömrünü bir kişiyle geçirmek istemiyor. Geçen bir dostum dedi ki, e, o, üniversitede okuyan oğlum geldi. Özür diliyorum bu ifade için ama böyle bir yere bir yaraya parmak basalım diye bunu söylüyorum. Baba demiş ya, kırk iki yıldır annemle berabersin. Ne kadar zevksiz bir herifsin.
Evet.
kırk iki yıldır annemle berabersin. Ne kadar zevksiz bir herifsin.